Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün arkadaşlar sizlere çok güzel bir site tanıtımı videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Bu site yani çoğu kişinin bilmediği bir site diyebilirim arkadaşlar. Sitemizin adı Crash Games nokta org. Yani cidden çok güzel bir site. Steam'de bulamadığınız oyunları buradan bedavaya bulabilirsiniz. Minecraft Premium hesap var. Yani benim en sevdiğim yönü ise şu G T A beşin olması arkadaşlar. Yani burada G T A beşi indirip siz kendiniz oynayabilirsiniz. Yani benim sistem etkilerim yetmediği için indiremiyorum maalesef ki. Burada part part yalnız öyle bir sıkıntımız var biraz. Neyse arkadaşlar, siteyi biraz gezinelim. Burada e, sevdiğiniz, istediğiniz bir oyun varsa şu yukarıda ben üç adet şık vereceğim. Onlardan istediğiniz bir oyunu bana söyleyeceksiniz ve ben onu çekmeye başlayacağım. Umarım yani seversiniz diyebilirim. Lego oyun nereye, nereye girdim? Nereye? Uy uşağım. Arkadaşlar burada Rust var mı bir bakalım. Şöyle arayalım. Şöyle Recep İvedik beş ne arar be? Recep İvedik beş nedir? Rust var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şöyle. Batman V R var. Sevebileceğiniz oyunlar arasından. Sonra ne bileyim ne var güzel olarak. Yok, Steam'in Rocket League miydi bilmiyorum. Onu pek fazla yazamadım ben. Bir girip bakalım ilk önce Steam'e. Yani benim Steam hesabımı kullanmıyorum bu arada dediğim gibi. Şuradan şu at. Şöyle bir kopyalayayım ben. Belki vardır arkadaşlar, belki yoktur yani. Site tam güncel olmuyor bazen. Yani böyle bazen yüklüyorlar, bazen yüklemiyorlar. Yani crane'i bulmak da zor oluyor açıkçası. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Beni desteklemek için aşağıdan video like ve yorum atabilirsiniz. Yani ankete katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.